Ee, Eyüp Sultan'la kardeşimizin evine geldik. Kombisinin sirkülasyon pompası arızalıydı. Geldik, sirkülasyon pompasını değiştik. Fanın bakımını yaptık, brülörlerin bakımlarını yaptık, filtre temizliğini yaptık. Şu an e, kombimizi test aldık. Kaloriferleri biz elli dereceye aldığımızda elli beş derecede kapatacak mı ona bakacağız. Çünkü sensörler eski olduğu için işte elliye alırsın altmışta durur veya kırk beşte durur. Bu sensör, bu gaz sarfiyetini yükseltir. Çünkü algılamaz. Geç algılarsa kombi o kadar çok yanar, gazı gider. Onun için biz test aldık. elli beşte durup kırk beşte kalkacak mı, tekrar ateşleyecek mi? Bunları testini yapacağız. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. Ondan sonra işimiz bitecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Gezer Elektrik sıfır beş yüz otuz dört sekiz yüz elli altı elli sekiz yirmi iki numarada yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz.